Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün konumuz arkadaşlar Bitcoin ETF'i olacak. Yani ETF onaylandı ama yani öyle bir speküle edilen bir konu oldu ki özellikle yani birkaç gün öncesinde işte SEC'nin sitesi hacklendi, Twitter'ı hacklendi, yok oradan mesaj atıldı. İşte 36 saat öncesinde olanları hatırlayalım. Bir sürü spekülasyon yapıldı. Gerçekten çok kirli bir süreç vardı orada. Yani yatırımcılar da böyle bir türlü onaylandı mı, onaylanmadı mı, ne oldu, alacağız mı, satacağız mı gibi böyle birçok herkesin kafası karışmıştı. En nihayetinde SEC dediğimiz Amerika'nın SPK'sı bu ETF'leri onaylandı. Şimdi biraz ben tweet'te paylaştıktan sonra özellikle hani bu ETF'lerin nereden alabiliriz, işte nasıl faydası olacak Bitcoin'e gibi konular, sorular sorulmuş. Ben bu videoda hem bu soruları biraz cevaplamaya çalışacağım. Yani ETF'in önemi ne olacak? Bir de 4-5 tane böyle on-chain analizindeki güncel duruma bakalım istedim. Özellikle ne diyorduk? Yani Bitcoin'de benim özellikle alış ve satış zamanımı on-chain analiz belirliyor. On-chain'deki metrikler benim piyasanın dip ve tepe noktalarını tahmin etmemdeki en azından en güzel araç olduğunu sizlerle daha önce paylaşmıştım. İşte 19.000 dolarken NUPL sıfırın altına düştüğünde paylaşmıştım. NUPL'ın da bu videonun sonunda güncel durumuna bakacağız ama öncelikle bu aslında ETF'i biraz yorumlamak lazım. Toplamda 11 tane ETF onaylandı. İşte BlackRock, Ark Investment, 21 Shares, Fidelity, Invesco, VanEck gibi ABD'deki ETF'ler onaylandı. Tabii ki bu söz konusu ETF'ler spot ETF'ler. Yani bundan öncesinde aslında vadeli ETF'ler vardı ama vadeli ETF'ler her vade sonunda bozdurup yenisini almanız gerekiyor. O aralarda premiumlardan dolayı kaybediyorsunuz. Yani aslında bir kontrat alıyorsunuz. Kontratın süresi oluyor. Dolayısıyla her kontratı yükselttiğinizde de bir para kaybınız oluyordu. Şimdi spot ETF dediğimiz düz mantık. Tefas'ta örneğin yatırım fonları var, işte hisse fonları var, yurt dışı fonları var. Bayağı böyle fon alır gibi aslında Bitcoin'e endeksli bir fon almış oluyorsunuz. Dolayısıyla yatırımcı açısından artık ulaşımı daha kolay. Yani bugün binlerce, milyonlarca aslında Bitcoin'e yatırım yapmak isteyen, sadece Amerika değil, Amerika ürünlerine yatırım yapabildiğiniz bu Türkiye'de de aracı kurumlar var. Hani bu fonları nereden alabilirsiniz sorusunun cevabı aslında Amerikan hisselerini nereden alıyorsanız oradan alabilirsiniz. Yurt dışı hisselerini nereden alıyorsanız oradan alabilirsiniz. Bugün İş Bankası, işte Midas, Yapı Kredi ve benzeri Akbank gibi birçok kurum yurt dışı hisse ve ETF'leri alabileceğiniz platformlar sunuyor. Dolayısıyla bunların herhangi bir tanesinden bu isimleri aratarak, bu ticker'ları aratarak alım yapabilirsiniz. Tabii ki henüz açılmamış olabilir. Ben kontrol etme fırsatım olmadı. Ama bu aslında açıldıktan sonra kolay biçimde spot ETF'i alabiliyorsunuz ve Bitcoin'in yükselişlerinden, yani spot fiyattaki yükselişlerinden ve düşüşlerinden sorumlu oluyorsunuz. Şimdi bu spot ETF'in onaylanması arkadaşlar aslında şu açıdan önemliydi. Spot ETF'i özellikle onaylayan SEC Başkanı Gary Gensler onayladığı aslında bildiride şunları da söyledi. Yani hala Bitcoin kurumsallaştı. Evet, bunu kabul ediyoruz. Bunu onayladık ama hala bu alanda yapılan işte kara para aklama, işte bazı sıkıntılar, regülasyon sıkıntıları gibi konuları hala bırakmadık dedi. Dolayısıyla Bitcoin'de hala yukarı doğru, aşağı doğru sert hareketler olacaktır. Birazdan da buna değineceğim. Dolayısıyla Bitcoin'in bir varlık sınıfı olarak kurumsallaşması. ETF dediğinizde bugün birçok yatırımcı Bitcoin almak ise ne yapıyordu? Bir kripto para borsasına girmesi gerekiyor. Bir kere onlara çok fazla güvenilmiyor, değil mi? Orada hesap açmak vesaire bir herkesin yapabileceği bir şey değil. Dolayısıyla çok orada bir süreç var. Çoğu insanın girmek istemediği. Şimdi kolay biçimde hisse alır gibi aslında alış yapabileceksiniz. Sadece bireysel olarak düşünmeyin. Kurumlar da aslında kolay biçimde alabilecek. Dolayısıyla biraz daha risk algısı yüksek, belki büyüme tarafında fon yöneticileri çok az bir miktarda olsa bu Bitcoin fonlarından almak isteyecek ve kendi aslında yatırımlarını buna yapacaklar. Dolayısıyla zaman içerisinde, yani bu bir günde olmayacak, yıllar içerisinde olacak. Bitcoin'deki volatilitenin bir tık daha azaldığı bir dönem olacaktır bundan sonrasında, ama hala Bitcoin'in önemli bir kısmı çok büyük balinaların aslında kontrolünde olduğunu lütfen unutmayalım. Bu ETF'lerin tahmini olarak bu yıl içerisinde bu piyasaya 50 milyarla 100 milyar dolar arasında giriş olabileceği düşünülüyor. 100 milyar gerçekten çok iyi bir rakam. Bu da piyasayı genel olarak büyütmesi bekleniyor. Tabii ki hani ETF geldi, işte boğa geldi, o coşku vesaire gibi gaza gelmeye gerek yok. Önümüzdeki dönemde Bitcoin'de zaten biz fiyatın yükselmesini bekliyoruz. Halving'den dolayı, işte parasal gevşeme, faiz indirimlerinden dolayı. Dolayısıyla Bitcoin'de genel olarak 2024 yılında ben çok çok iyi bir performans bekliyorum. Daha önce de sizlerle bunu paylaşmıştım. Şimdi gelelim on-chain kısmına. ETF kısmı kolay biçimde aslında alabileceğiniz, Bitcoin'i kurumsallaştıran, birçok yatırımcının ona ulaşmasını sağlayan bir üründü.
Biraz Bitcoin'in kendisine gelelim. Bitcoin'in kendisine geldiğinizde hatırlarsanız 2023 başında şu NUPL eksi değere düştüğünde sizlerle paylaşmıştım. NUPL dediğimiz şey bizim piyasanın aslında dip ve tepe noktaları tahmin etmekteki Glassnode'un çok güzel aslında indikatörlerinden bir tanesi. Şu an yeşil bölgedeyiz. Yani ortalama bölgelerdeyiz. Özellikle yeşilin tepeleri ve maviye girdiğimiz noktada Bitcoin artık tepelere yaklaşmış yorumlarında bulunuyoruz. Daha önce de bu yorumlarda bulunmuştuk. Şu an o bölgenin biraz daha uzağındayız. Yani çok daha mesafe var. Önceki videolarımda hatırlarsanız bir tepenin 2025 Mart ve Ekim arasında gelebileceğini sizlerle yine Glassnode üzerinden paylaşmıştım. Ama bir noktayı tabii ki uyarmam lazım. Bitcoin'e yatırım yapacaksanız, hocam bugün doğru zaman mı işte vesaire gibi birçok soru soruluyor ama ben sizi şuna karşı uyarmak isterim. Bitcoin'de de Ethereum'da da biz özellikle bir döngüde çok fazla, çok sert geri çekilmeler yaşadık. Bu geri çekilmeler bir anda Bitcoin fiyatının %20-30 gibi düşmesi gibi geri çekilmelerden bahsediyoruz. Örneğin son döngüde, yani 2018-2021 döngüsünde şu aşağı doğru sarkıntıların ne kadar büyük olduğuna bir dikkat etmenizi isterim. Sağ tarafta bunun hani derecesini görebilirsiniz. Yani %30 ile %60 arasında bakın %40-50 geri çekilmeler var. Yani şuradaki geri çekilmelerden, sert düşüşlerden bahsediyorum. Dolayısıyla fiyat sürekli yukarı gitmiyor. Fiyatın çok sert aşağı geldiği dönemler oluyor. Bu Bitcoin'deki geri çekilmeler, bu da Ethereum'daki geri çekilmeler. Dolayısıyla Bitcoin'de bir tık daha sert geri çekilmeler olabiliyor. Ethereum'da da geri çekilmeler oluyor. Bitcoin'e daha az olsa göre ama %30, %40-50 gibi geri çekilmeler çok sert geri çekilmeler. ETF'in onaylanması ile birlikte biz önümüzdeki dönemde bu geri çekilme miktarını bir tık daha az görebiliriz. Ama bu geri çekilmelere karşı da hazırlıklı olmak lazım. Dolayısıyla Bitcoin'e bugün hemen yarın tek seferde yatırım yapmak yerine gerçekten ilk yatırım yaptığınız ürün bu geri çekilmeleri fırsat vererek buralarda biraz daha kademeli giriş sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bugün bir yatırım yaptınız, geri çekilmeleri bekleyerek yarın bu yatırım miktarınızı aynı oranda 1-1-1 gibi düşünerek belli bir aslında olgunluğa ulaştırabilirsiniz. Yani zamanı yayarak bu süreci çok daha riski düşük biçimde yönetebileceğinizi düşünüyorum. Ethereum tarafına bir tık daha odaklandığımızda, çünkü Bitcoin ETF'leri onaylandı. Ama Ethereum ETF'inin Ethereum'a para kayması gibi konular da çok fazla konuşulmaya başlandı. Ethereum ETF'i gibi konular da konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla bunların hepsi de Ethereum'da bir takım beklentileri arttırmaya başladı. Ethereum'daki network aktivitesi, yani üzerindeki işte platformlarda kilitlenen varlıklar, DeFi platformlarının kullanması, transferlerin artması gibi konular Ethereum'da son özellikle birkaç ayda Aktivitenin artmasını gördüğünüz gibi şuradaki kırmızı çizgi artıyor. Normalde biz döngülerin başında bu şeyi görüyoruz. Örneğin 2020 döneminde bakın dipte Ethereum aktiviteleri, ondan sonra işte DeFi Summer'lar, Ethereum'da çok büyük transferlerin olması, gas fee'lerin artması, inanılmaz bir aktivite artışı olmuştu. Daha sonra tekrar diplere kadar düşmüştük 2023'te. Tekrar buralarda hareketlenme görüyoruz. Dolayısıyla Ethereum'da küllerinden tekrardan doğuyor. Geldiğimizde özellikle Bitcoin'e tekrar döndüğümüzde Cycle Change Detection, yani cycle'lar şeklinde hareket ediyor Bitcoin demiştik. Tepe ve dip noktaları gösteren bir başka metrik daha. 2000 hatırlarsanız şurada kırmızı iki alan aslında bize dipleri gösteriyor. 2023'ün başı, 2022'ün sonu gibi seviyeler. NUPL'un eksi seviyeye düştüğü şeyler bu alt çizgi bandında cycle'ın en dip noktaları. Cycle'ın en üst noktalarında genellikle şu mavi çizgileri görüyoruz. Buralarda fiyatın aslında tepe arayışı olarak yorumlayabiliriz. Şu an gördüğünüz gibi henüz o bölgelerde değiliz. Yani bir miktar daha yolumuz var ama o yol dimdik bir yükselişle olmayacak. Biraz önce söylediğim gibi. Ve son olarak tekrar NUPL'a döndüğümüzde NUPL'da da arkadaşlar şu an ortalardayız. Yani ucuz Bitcoin değil, şu an olması gereken Bitcoin fiyatlarındayız. Tabii ki süreç içerisinde ucuzlama olabilir. Tekrar sarı bölgelere düşebiliriz. Geri çekilmeler buna fırsat verecektir. Bu fırsatları Bitcoin'e inananların kaçırmamasını isterim. ETF'in bence bu piyasaya çok iyi geleceğini düşünüyorum. Özellikle volatilitenin azalması, dış talebin artması gibi konularda zaten 50-100 milyar dolar civarında para girişi bekleniyor. Bu da Bitcoin'in 2024 ve sonrasında bence çok daha iyi bir aslında raya oturacağını bizlere gösteriyor. Genel olarak olumlu bir Bitcoin senaryosu bekliyorum 2024'te. Senaryo değişikliği olursa zaten sizleri bilgilendiriyor olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.